Arkadaşlar merhaba. Bu video materyal atama videolarımızdan ikincisi. Elimizde şöyle bir bebek odası var. Bu bebek odasının materyallerini atamaya çalışalım. Öncelikle internetten indirdiğimiz görselleri buraya aldım. Bunlar bebek odasına uygulayacağımız materyaller. Bunları nasıl elde ettik? İnternette zaten binlercesi mevcut arkadaşlar. Ücretli, ücretsiz paylaşılabiliyor. Sadece nasıl arayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Mesela bir ahşap görseli için işte wood texture şu şekilde yazıp bunu mesela free, ücretsiz olarak yapabilirsiniz. İşte formatını arayabilirsiniz veya kalitesini artırıcı şeyler yazabilirsiniz. Mesela HD arkadaşlar daha yüksek çözünürlükte materyal bulmanızı sağlayabilir. Şimdi bu şekilde mesela bir sürü ağaç görseli bulunabilir. Bunları kaplama olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yani bunlar şey için olması gerekiyor. Yani özellikle kaplama yapabilmek için işte mesela buradaki gibi. Yani bunları internetten elde edebiliyoruz. Mesela işte fabric diye ararsanız kumaş texture'ları bulabilirsiniz. Evet, stone mesela, taş, böyle farklı. Evet, plastik arayabilirsiniz, seramik arayabilirsiniz. Yani bunun gibi birçok ne gerekiyorsa size. Bakın mesela duvar için aramışlar. Böyle birçok görsel elde edebilirsiniz. Bir de şahısların, kurumların yani bazı sosyal platformlarda paylaştıkları arşivleri var. Malzeme kütüphaneleri var arkadaşlar. Onlara da ulaşabilirsiniz. Yani artık günümüzde bilgiye ulaşmak çok da zor değil. Yani kaynağa, bilgiye ulaşmak oldukça kolay. Şimdi bir önceki videomuzda zaten bahsetmiştik arkadaşlar. M baş harfiyle malzeme materyal editörümüzü getiriyoruz. Şimdi öncelikle render menüsünden render setup kısmından buradan V-Ray'i aktif ediyoruz. Şimdi V-Ray aktif olduktan sonra M'ye basarak buradan V-Ray'in materyalini getiriyoruz. Şuradan bakalım arkadaşlar. V-Ray.
Evet, eğer şu gelirse, bakın bu gelirse bu da materyal editör. Sadece yani aynı işi yapıyor. Sadece araç farklı. Ben bunu da öğrendiğim için bunu kullanıyorum. Evet. Şimdi bilgisayarımızda kayıtlı olan materyalleri arkadaşlar şu basic parametrenin altında bu şu kısım değişebilir. Yani basic parametre, yani şu renk, diffuse rengin kutucuğun yanındaki şeye tıklayacaksınız arkadaşlar. Kutucuğa, küçük kutucuğa. Buradan bakın genel yazan kısmın altındaki bitmap. Yani başka yerlerde de bitmap olabilir. Bakın mesela burada var. İşte o yüzden genel yazının altındaki bitmap'e tıklayacaksınız ve masa üstünde nerede kayıtlıysa sizin klasörünüz, işte o materyal kütüphaneniz, onu bulacaksınız. Şimdi bizim Bebek Odası isimli bir klasörde masa üstünde kayıtlı. İşte buradan mesela şu halıyı getirelim. Buraya getirdim. Şimdi şuradaki halının üzerine bunu getirip atayacağım. Bir de şuna atayalım. Evet. Bakın göster diyorum. Show Shaded Material diyorum arkadaşlar. Bakın şu ikon. Şimdi buna tıkladığımda burada halı görselinin üzerine oturmuş oldu. Şimdi şurada bakın plane ile yapılmış bir şey var. Zemin var. UV map atanmış. Bunu silelim, biz kendimiz atayalım. Şimdi ikinci bir slot seçtim. Yine diffuse renginin yanındaki kutucuğa tıklayıp bitmap'i bulup arkadaşlar buradan bir ahşap buluyorum. Parke materyali. Şimdi iki şekilde atayabiliyorsunuz. Bir sürükleyip bırakarak arkadaşlar ve göster diyorsunuz şu şekilde. İkincisi ise mesela buna tıklayıp ikinci bir materyalde Assign Material to Selection diyebilirsiniz. Yani ikisi de seçili. Yani şunu tekrardan atadık ama tekrar atayalım. Bakın ikisi de seçili olduğu durumda mesela bir seçeceğiniz, uygulayacağınız nesneyi seçeceksiniz. Bir de slotu seçeceksiniz. Ve buradaki şu çöp kovası gibi yerin sembolün solundaki sembole tıkladığınızda yani seçili olana materyali ata. Assign Material to Selection aynı şekilde atanacak arkadaşlar.
Şimdi bunu bakın parke çok büyük şu anda parçaları. Şimdi böyle olduğu durumda bu arada G harfiyle şu ızgarayı açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya seçtim. Modifier listeden UV map atıyoruz. Evet. Şimdi UV map atadık. Bu ne işe yarıyor? UV map buradaki desenlerin sıklığını ayarlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Bakın mesela şöyle 5-5 yapalım bunu. Şöyle. Bakın 5-5 yaptığımız zaman parkede tabii gerçeğe uygun olması lazım. Yani gerçek hayatta hani belki bu kadar ahşap bulunmayabilir. Yani bu kadar bulunur da hani biraz önceki gibi çok büyük büyük boyutlu ahşaplar mesela o şekilde kullanılmayabilir. Yani kullanılmaz zaten çoğu zaman. Mesela böyle parçalar bu şekilde. Mesela bir odayı böyle 5-6 parçayla kaplayamazsınız. Onlarca parça olması lazım. O yüzden gerçeğe uygun olacak biçimde arkadaşlar bu şeyleri küçülteceğiz. Şöyle. Bakın parke tabii daha kaliteli görseller bulunabilir. Yani mantığını göstermeye çalışıyoruz şu anda. Evet. Şimdi diyelim ki şu kısımlara bir şeyler getirelim. Buradaki kapaklara veya şuradaki bebek yatağındaki buralara kumaş getirelim. Şimdi yeni bir slot seçiyorum. Yine diffuse renginin yanındaki kutucuğa tıklıyorum. Bitmap'i açıyorum. Buradan mesela diyelim ki şöyle bir şey getirelim. Şimdi bunu şuradaki perdeye atayalım arkadaşlar. Bakın perdeyi seçiyorum. Ve bunu da seçiyorum. Slotu da seçiyorum. Ve seçili olana ata diyorum. Bakın Assign Material to Selection. Sonra da göster demeniz lazım. Show Shaded Material. Ve perdeye bunu atadık. Şimdi bunun tabii ki UV map atamamız lazım arkadaşlar. Bakın UV map atadığımız zaman buradaki desenleri bizim şimdi box'a neye benziyorsa ona buraya getireceksiniz. Daha sonrasında mesela şunu 3 yapalım. Desenlerimizin sıklığını şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani bakın biraz önce daha seyrekti. Şimdi diyelim ki 5 yaparsak daha da sıklaşmış olur desenler arkadaşlar. Yani nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Mesela 10 yapalım, daha da sık bir desen. Evet, böyle.
Şimdi şu yatağa getirelim bir şey arkadaşlar. Diffuse renginin yanındaki kutucuğa tıklıyoruz. Bakın hep aynı işlemi yapıyoruz zaten. Diyelim ki şunu getirelim ve buraya atayalım. Evet, yatağın üzerine şunu yanlışlıkla kopyalamış oldum. Evet. Şimdi göster diyelim arkadaşlar. Evet, bir hata oldu galiba. Bakın silmek istediğinizde slotun üzerindeki materyali şu çöp kovası sembolüne tıklayacaksınız. İki tane seçenek çıkacak. Diyor ki yani editör, yani materyal editör üzerindeki slottan ve sahneden ikisinden de mi silmek istiyorsun veya sadece slotun üzerinden mi silmek istiyorsun? Yani ona göre bunlardan birini seçip onaylayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ikisini de silelim biz. Şimdi yeni bir şey seçelim. Materyal getirelim. Şimdi bunu buraya, evet bir şey oldu galiba, bir hata oldu arkadaşlar. Geri gidelim. Galiba grubu çözmediğimiz için grubu çözelim. Ungroup diyelim. Şöyle. Evet, tamam, şu anda düzeldi. Şimdi geri gidelim. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Grubu çözmediğimiz içinmiş. Şimdi buradan şu şekilde atıyoruz. Tabii ki bu desenler çok büyük. Büyük olduğu için UV map daha önceden atanmış ama biz şöyle tekrardan atayalım. Sildim onu, sağ tıklayıp delete dedim. UV map atıyoruz ve UV map'ten neye benziyorsa onu seçiyorsunuz. Box'a benziyor. Mesela 5 5 yaptığımız zaman buradaki U, V, W kısımlarını arkadaşlar tabii o uygun olmayabilir. Mesela biraz böyle dikdörtgenimsi gibi bir şeyler olursa arkadaşlar onları buradaki ayarlardan düzelteceksiniz. Yani şey uygun olmayabilir.
Materyaliniz çok iyi olmayabilir. Mesela şu anda bu çok güzel bir şey değil. Çünkü tekrar ettiğinde burada mesela perdedeki materyal hiç kesintisiz oldu bakın. Sanki gerçekten hani UV map atadık ve gerçekten desenler küçülüyor ama buradaki materyal çok iyi olmadığı için desenler tekrar ederken o birleşim yerleri belli oluyor. Bakın bu birleşim yerleri belli olmaması gerekiyor. O yüzden şu materyali atayalım buraya da. Bakın böyle. Yani bu şeyde tabii şu kısımda bakın 20 olmuş, 50. Yani şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Bu evet 10 40. Evet, daha güzel materyaller bulunabilir arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Evet. Evet, sıklıklarını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani UV Map'ten şuradaki ayarlarla oynayarak şöyle daha sık görseller elde edebiliyoruz. Evet, şimdi şuradaki kısımlara gelelim. Yeni bir slot alalım. Bitmap. Buradan diyelim ki şu balığı aldım ve bu balığı şuraya ve şuraya atayalım. Göster diyelim. Bakın bu şekilde o kısımlara uygulandı. Şimdi şunları grubu çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ungroup diyerek. Bunlara renk de verebilirsiniz. Yani mesela bir V-Ray MTL'den de yapılabilir. Bakın V-Ray MTL'yi alıp işte buradaki birazcık yansıma verip buna bakın hafif bir parlaklık. Çünkü mobilyalarda birazcık böyle bir şey olur, yansıma, bir parlaklık olur. Mesela bunun işte şey reflection değil de arkadaşlar diffuse rengiyle oynamamız lazım. Bunu normal siyaha çekelim.
Sadece parlaklığını artıralım birazcık. Şöyle. Şimdi diffuse rengini de mesela şöyle bir krem tonları buradan ayarlayabilirsiniz. Yani istediğiniz rengi, mesela bebek odası olduğu için hani daha farklı renklerde tabii ki tercih edilebilir, kullanılabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu şöyle atayabiliyoruz. Evet, karyolasına. Tabii bu renkler sizin kendi zevkinize göre arkadaşlar değişebilir. İşte şu, evet, yine diffuse renginin yanındaki kutucuktan bitmap, işte yıldız getirelim mesela. Bu yıldızı da şuraya atayalım. Göster diyorsunuz ve şöyle atamış oluyoruz. Evet, malzeme atama böyle arkadaşlar. Yani her bir slota farklı bir malzeme seçip işte şuradaki yıldızları mesela renk seçimi yapacaksınız. Mesela bir tanesini yapalım. İşte şu diffuse rengine bir renk ayarı yapacaksınız. Diyelim ki bunu tabii ki grubu çözelim. Ungroup. Bakın mesela buradan tutup bunu buraya atayacaksınız. İşte böyle renk renk yapabilirsiniz buradaki gibi. Her bir kutucuğa farklı bir renk yapmak kaydıyla. İşte şu alttaki legolara yine aynı şekilde grubu çözelim. Ungroup diyelim. Mesela buradaki bazı nesnelere oradaki maviyi atayalım. Legolara. Mesela şu maviyi atayalım. Assign Material to Selection diyorum. Bakın buralar mavi oluyor. Şimdi yeni bir renk belirleyip, diffuse rengi belirleyip onu da bazı diğer legolara, mesela bunu CTRL'ye basarak birden fazla nesne seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da Assign Material to Selection dediğimiz zaman bakın legoların rengi değişmiş oldu. Yani bunun gibi bütün materyalleri atayıp bitirip daha sonrasında ışığı, kamerasını ayarlayıp render aşamasına gelinebilir. Şimdi bir de şuradaki tablolardan yapalım. Şimdi bunun için arkadaşlar bunu grubu çözelim. Tabii ki.
Zaten grup değilmiş galiba. Evet. Şimdi bir tanesini Isolate Selection. Bakın tek başına bırakıyorum. Yalnız bırakıyorum. Şimdi bunun üzerine bir resim getirelim. Diffuse renginin yanındaki kutucuktan, genel yazının altından bitmap. Mesela bir bebek resmi getirelim. Şöyle. Şimdi bu resmi bunu direkt atadığımızda arkadaşlar bakın her tarafını kaplıyor. Halbuki biz bunu istemiyoruz. Biz çerçevenin dışı mesela ahşap olabilir, başka bir malzeme olabilir. O şekilde olsun istiyoruz. İç kısmına resim gelsin istiyoruz. Geri gittim. Şimdi bunun için ne yapacaksınız? Vertexleri açacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Buraya bir plane çizeceksiniz. Veya bakın iki şekilde yapabilirsiniz. Bir plane ile bunu yapabilirsiniz. Şöyle ön kısma alıp bunu autogrid, evet şöyle. Şimdi autogrid'i açtım. Autogrid ne işe yarıyor? Bulunduğunuz yüzeye çizim yapmanızı sağlıyor. Nesne eklemenizi sağlıyor. İşte bir böyle yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ikinci bir şeyde geri gidelim. Yani ya da kopya alalım bundan bir tane. Move açık. Bakın Shift'e bastım. Tabii hepsini seçmem gerekiyordu. Shift'e basalım. Evet, bunun materyalini şeyini silelim. Bir tanesini. Şimdi ikincisi de arkadaşlar bunu tık seçiyorum. Edit Poly araçlarından poligon. Bakın şu poligon modunda bunu seçip segmentli çalışılmış. Şimdi bunu detach ile ayıralım. Detach. Bakın detach ile ayırdığınız zaman da olur. Çünkü o şeyi ayırmış oluyorsunuz. Yani şimdi bunu seçtim. Bebek resmini de seçtim. Assign Material to Selection dediğiniz zaman bakın sadece o kısma uygulandı. Resim diğer kısma mesela farklı bir renk, işte ahşap rengi veya işte şu bebek odasının herhangi bir renginden de yapılabilir. Evet, şimdi şunu silelim. Geri gidelim arkadaşlar. Unhide all diyorum ve bu şekilde Bebek resmini de atamış olduk. Şimdi en son bunlar bütün hepsi bittikten sonra, bütün malzemeler, materyaller atandıktan sonra arkadaşlar artık ışık ayarı için, kamera ayarı için hazır hale gelecek. Mesela bunların hepsi atanacak. İşte buna mesela bir havlu, bir bez, kumaş şeyi, görseli. Diğerlerine işte artık neyse, hangi malzeme ise arkadaşlar hepsine atayıp bitireceğiz. Şimdi en son üzerine bir plane çiziliyor bunun. Şöyle kapatılıyor. Çünkü içten görüntü alınacağı için arkadaşlar. Şimdi T'ye basıyoruz ve buna bir kamera, target kamera, kamera videosu çekeceğim. Evet, şöyle bir kamera atayalım. C'ye basıyorum. F3'e basıyorum ve şöyle hani atadığım malzemeler kamera açısından böyle görünüyor. Tabii ki F3'e basalım şöyle. Bakın kameranın ayarlarına geleceğiz arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir lens ayarını yapayım. C, F3. Bakın şuradan kamera seçiliyken şuradaki yani lens ayarlarından uzaklaştıkça, yani küçüldükçe rakamlar sizden uzaklaşıyor. Şu orbit kamerayla da yönetebilirsiniz. Yani mouse tekerleğine bastırarak pan yapabilirsiniz. Sol tuşla da şöyle görüntüyü kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Yani çevirebilirsiniz, kendi etrafında döndürebilirsiniz. Evet. Evet, internetten bulduğumuz materyal atama da bu şekildeydi. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.